Kişinin kendisini inşasından bahsediyoruz bugün. Bir kişi kendisini inşa ederken ilk doğumunda itibaren başlıyor benliği inşa ve inşa etmeyle birlikte hayat boyu bir yolculuk ortaya çıkıyor. Bu yolculuk ortaya çıkarken insan ilişkisel bir varlık. Tek başına yaşamaya göre zihinsel olarak programlanmamış. Peki insanın önünde ilişkileri nasıl kuracak? Benlikle ilgili yolculuk yaparken sosyal bir beyin taşıyoruz. O halde çeşitli ilişkileri iyi kurabilmemiz gerekiyor. Önümüzdeki engelleri aşacağız. O engelleri nasıl fırsata dönüştüreceğiz? Burada toksik kişiler çıkacak önümüze. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Biraz kafanızı belki karıştırabilecek ama bu sizin ciddi şekilde iç motivasyonunuzu artıracak. Bir insana bakıyorsunuz, hayat yolculuğunda başarılı olmuş, belli bir fırsatları iyi değerlendirmiş insanlara bakıyorsunuz. Şanslı ya, ne şanslı adam diyorsunuz. O şanslı dediğimiz kişi aslında şans, akılla fırsatın kesiştiği nokta. Şans o kişi bekliyor bir kenarda, bekliyor ve yakalıyor şansı. Akılla fırsatın kesiştiği noktada ortaya çıkıyor. Bu nedenle bu yolculukta benlik algısı çok önemli. Ve ikincisi benlik algılamayı etkileyen önemli şey benlik saygısı. Benlik algılamasından benlik saygısı oluşuyor. Daha sonra kişi ideal ben önemli o kişi için. Diğer önemli olan kendi olan beni önemli. Bu dördünün farkını anlayabilen kişi kendi benliğine yolculuk yapıyor. Kendini tanıyabilen bir kişi de bir müddet sonra güçlü yönlerini, zayıf yönlerini biliyor ki biz buna psiko-SWOT analizi de diyebiliriz. Yani SWOT analizlerini biliyoruz. Güçlü yönleri, zayıf yönleri bilmek önemli. Tehditleri ve fırsatları değerlendirmek önemli ama bütün bunların olması için önce hedefinin olması gerekiyor. Hayat yolculuğuna çıkarken, benliğe yolculuğa çıkarken kişinin ego idealinin olması, ego idealinin netleşmesi önemli. Şimdi ideal benlik kafamızı oluşturduktan sonra ideal ben, genellikle ergenlik yaşında bu ideal ben olgunlaşıyor. O zamana kadar yavaş yavaş gelişiyor ve kişinin olduğu bir ben var. Ben var. Burada benlik saygısı dediğimiz zaman genellikle özgüven anlaşılıyor. Yani özgüven demek kişinin böyle hani mezarlıkta bazı kişiler yürürler, ıslık çalarak giderler ya ne cesur adam dersiniz. Aslında o kendi korkusunu yenmek için ıslık çalıyor. Çok korktuğu için ıslık çalıyor. Yani o cesur değil, cesur rolü oynuyor. Onun için özbeğeni ile özgüveni karıştırmamak gerekiyor. Özgüven güçlü yönlerini de görecek, zayıf yönlerini de görecek kişi ve buna göre hedefe giderken zayıf ve güçlü yönlerini, kullanarak hedefine doğru yönelecek. Ama zayıf yönlerini hiç görmeden bir hayal kurar ilerlerseniz zayıf yönlerinizi, insanlarla karşılaşabileceğiniz riskleri, toksik ilişkileri görmeden ilerlerseniz ve büyük hayal kırıkları yaşarsınız ve narsistik yaralanma dediğimiz intihara kadar götüren, depresyona götüren durumlar yaşayabiliriz. Bu nedenle benlik algımızla benlik saygımız arasındaki dengeyi kurabilmek önemli. Burada bugün ekosistemden bahsediliyor hep işte iklim değişikliği nedeniyle ama burada ekosistem değil egosistem oluştu. İnsanlık tarihinde bu kadar egonun büyüdüğü, yükseldiği bir çağ yok. Böyle küreselleştiği. Daha önce hani hep liderlerde olurdu, başarılı insanlarda olurdu ama bakıyorsun şimdi küresel olarak bu var. Bununla ilgili ciddi literatür de var. Şimdi peki bu bizi ben yapan organ beynimiz. Beynimiz, ön beynimizin de ön bölgesi, frontal bölgesi, frontotemporal bölgesi. Aşağı yukarı beynimizin yarıdan fazlası burasıdır. Yani canlılar içerisindeki en büyük beyin de frontal lobda insanda var. Şimdi burada görüyorsunuz şizofren kişide sol taraftaki görselde frontal lob çalışmıyor, kullanmıyor. Şizofren kişi çok hayal kurar, mutludur, yağmurlar yağdırır, savaşlar çıkarır. O özgüvenle özellikle büyüklük hezeyanı varsa diyecek yoktur. Bazen biz Mehdi'dir mesela, peygamberdir, gelmiştir ve gayet mutludur, neşelidir. Biz tedavi ettiğimiz zaman birdenbire depresif olur. Ya iyi mi, iyilik mi yaptık, kötülük mü yaptık diye bir sorarız genellikle psikiyatri pratiğinde. Ama şizofren kişi frontal lobu kullanmıyor. Oksipital lobunu, arka lobları kullanıyor. Hayal dünyasında mutlu bir şekilde yaşıyor. Demek ki amaç kişinin bireysel mutluluk mu hayatındaki amaç, yoksa başka toplum için bir şeyler yapabilmek, insanlık için bir şey yapabilmek, hayatın sonuna geldiği zaman iz bırakabilmek, bu mudur mutluluk? Buna doğru karar vermek gerekiyor. Sağlıklı kişinin beynin her tarafı homojen çalışıyor. Bu PET çalışması, beyindeki hemodinamiği gösteren, kan dolaşımının, oksijen glukoz kullanımını gösteren bir görsel. Bana göre sağdaki olan görselde de bağımlı olan kişinin beyni. Sol taraf bağımlı kişinin sağlıklı beyni. Ekstazi aldıktan sonra sağ ön beynin ön bölgesi burada da bir kapkaranlık olmuş. Yani beynin ön bölgesindeki bütün serotonin, dopamin, noradrenalin, oksitosin gibi bütün moleküller kana boca ediyor ve boş beynin o bölgesini birdenbire bütün Kimyasallar neredeyse sıfıra yaklaşıyor. O kişi bir gece aşırı enerjik, aşırı hareketli ama sonra 3 hafta sonra ancak kendi beyin normal haline gelebiliyor. Beyindeki, yani demek ki aslında biz kendimizi harekete geçirirken, kendimizi bir hedefe götürürken beynimizdeki eczaneyi kullanıyoruz. Beynimizdeki kimyasalları kullanıyoruz ve bunları iyi bir kimyacı gibi beynimizdeki karışım yapabilirsek biz hedefimize doğru gidebiliyoruz. İşte bunun için toksik kişiler bizi zehirliyor. Beynimizin kimyasını etkiliyorlar. Bunu iyi bilmek bu açıdan önemli. Peki benlik algısındaki sapmalar neler oluyor? Şizofren kişide benlik algısı bozulmuş. Frontal lob paranoid şizofrende farklı çalışır. İşte dezorganize şizofrende farklı çalışır. Hezeyanlarına göre değişir ama düzensizdir, bozulmuştur. Narsist kişi de göklerdedir. Alçak dağları ben yarattım diye dolaşır. Narsistik kişiler, büyüklük duygusu olan kişiler, birazdan biraz bahsedeceğim. Depresif kişiler de yerlerde sürünüyordur benlik algısı. Ve madde bağımlı kişiler de kontrolsüzdür. Bir uçtan bir uca gelir gider çoğu kişilerde. Madde aldığı zaman farklıdır, diğer zamanlar farklıdır. Ve burada Jung'un bu sözünü vurgulamak istiyorum. Hayatta en acıklı şey bir kişinin, bir insanın probleminin kendinden kaynaklandığını bilmemesi diyor. Gerçekten de insan kendini tanıması hayat yolculuğunda en önemli şey. Güçlü, zayıf yönüne bir şey gibi savaş düşünün. Savaş karşı tarafta önümüzdeki engeller var, düşman tarafı var. Kendi zayıf tarafını bilmezsen, kendi zayıf tarafını güvene almadan planı yaparsan karşı taraf senin zayıfını gördüğü an oradan seni alt üst eder. Bu nedenle hayat yolculuğuna çıkarken stratejik hedefimizi belirleyeceğiz, güçlü zayıf yönlerimizi bileceğiz ve stratejik yığınaklarımızı buna göre yapacağız. Bu nedenle kendi ben sermayemizi, psikolojik sermayemizi iyi kullanacağız. Aslında hayat demek kaynak yönetimi demek. Kaynak yönetimi, parayı iyi yöneten bir kimse kendini de yönetebiliyor zaten. Onun için finansal yönetim yapmak zaten Arapçada iktisat kelimesi Arapçada maksat kökünden geliyor. Yani maksadı belirlenmiş bir kimse iktisadı iyi yapabiliyor. Yatırımlarını iyi yapabiliyor, harcamalarını iyi yapabiliyor, kaynaklarını iyi yönetebiliyor. Bu nedenle amacımızı belirlediğimiz zaman hayat yolculuğunda bu amaca yönelik engelleri aşa aşa gideriz. Engellerin önündeki engelleri bir tehdit gibi görmeyiz. Engelleri sadece aşım bir fırsat yönünü nedir bunun diye düşünerek ilerleyebiliriz. Peki insanın benliğinin ilerlemesinde, hayat yolunun ilerlemesinde şimdi biliyorsunuz kapitalizm önce hasta ediyor, sonra tedavi ediyor. Yani şu anda Manhattan'da sokak kanalizasyonlarda, atık sularda Antidepresan var. Herkes hemen hemen antidepresan kullanıyor. Türkiye'de şu anda küçük bir Amerika oldu o açıdan. Herkes antidepresan kullanıyor. Bu övülecek bir şey değil bu. Bu olmamalı. İnsan kendi kendine mutlu olmayı başarabilmeli. Bu ve bunun adı literatür istatistikte görüyorsunuz. Narsizm epidemisi var. Bununla ilgili kitap yazar, özellikle gençler arasında ve istatistikte görüldüğü gibi yıllar arasında hızla artıyor epidemi. O halde biz Covid epidemisi gibi insanlığı bekleyen yeni epidemi pandemi haline gelmemesi için bu epidemi daha lokal şeyler için biliyorsun söyleniyor. Pandemi de küresel haline geldiği zaman bir salgın haline doğru gidiyor. Buradan kendimizi koruyabilirsek gelecekteki tehditlerden kendimizi korumuş oluruz. Burada başka bir istatistik yine burada narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerde yıllar arasındaki narsizm kişilik bozukluğu tanısı alma artıyor. Narsistik kişilik bozukluğu bir hastalık değildir. Bu bir kişilik bozukluğudur. Narsistik özellik hepimizde az çok vardır. Ama narsizm bizim bir enerjidir. O hedefe götürmek için onu kullanırız. Hedefe götürmek için. Bir vahşi at gibidir. Bizi iyi terbiye edersek bizi hedefe götürür. Ama yanlış terbiye edersek bizi tepe takla edebilir. Yani arabanın takla atması gibi atabilir. Narsistlik bir insanın kendini sevmesidir. Kendini sevmesi, kendine hayran olmak ayrı bir şey. Kendisini güçlü zayıf yönleriyle kendine benlik saygısına sahip olmak ayrı bir şey. Bu nedenle kapital sistem tüketim ekonomisini hızlandırmak için, tüketimi artırmak için narsizmi destekliyor, rekabetçiliği destekliyor, yarışmayı destekliyor. Daha iyi yaşamayı, daha iyi hızlı yaşamayı, daha çok tüketmeyi destekliyor. Bu da küresel bir salgın halinde insanlığı etkilemeye başladı. Peki bu büyüklük hastalığı ve toksik tiplerinden birkaç özelliklerini anlatmak istiyorum. Bu kişiler öncelik işgüdüsü taşırlar. Hani trafikte var ya, trafik polisi bir büyük bürokratın önünü kestiği zaman benim kim olduğumu biliyor musun derler. İşte bunun gibi öncelik içgüdüsü taşırlar. İlk aşkları kendileridir ve yani en çok aşık oldukları şey kendileridir. Hani böyle iki genç, yeni nişanlı iki genç tiyatroya gidiyorlar. Diyor ki önde oturuyor arkadaşı. Diyor ki nasıl sahneyi görüyor musun? Görüyorum diyor. Peki şey mi, rahat mı koltuğun? Rahat diyor. Kız diyor ki aa ne güzel ya, bak beni düşünüyor diyor. Erkeğin söylediği şey cevap enteresan, diyor ki hadi yer değişelim diyor.
Evet. Yani buna dikkat edelim. Yani narsizm böyle bir hastalık. Bunun gibi satışı iyi yaparlar, kendilerini övmekten hoşlanırlar, çıkarcıdırlar, eleştiriye tahammülsüzdürler, tatminsizdirler, ilişkileri zehirlidir, daha kavga çıkarırlar, baştan bak narsistler kavga çıkarır, öfke beslerler, kontrol ederler karşı tarafı. Ama histriyonik olan büyüklük hastalığı olanlar da baştan çıkarırlar, kendilerini bağlarlar. Histriyonik olan çok oyuncu, çok iyi rol oynarlar. Burada yani erotizm verirler, romantizm isterler. Narsistler de romantizm verirler, erotizm isterler. Bu da karşı cins ilişki. Yine kendi yeteneklerini abartırlar, hep saygı görmeyi beklerler. Hayal dünyalarında güç, başarı, güzellik vardır. Övgüyle beslenirler, güçlü insanların yanlarında barınamaz, eleştiriye açıktırlar, menfaatçidirler, kendilerini özel işlerini anlayabilecek, özel kişiler beni anlayabilir derler. Beni bir kişi anladı, o da yanlış anladı diyenler gibi. Kin, öfke, kıskançlık duyguları fazladır. Hak duygusu hep kendine yöneliktir. Sosyopatlar, yani kuralları, kanunları hızla değiştirebilirler. Yürü git derler mesela. Şeyleri, kanunlar dinlemez. Büyük ideallere ulaştıkları zaman gerçek kişilikler ortaya çıkarılır bu kişiler. Yani bu nedenle burada toksik kişilikler böyle. Peki bilgisayar gibi buradan kuantuma geldim. Ne alakası var diyeceksin. Bak, insan yapılan benlik araştırmaları, biraz beyinden bahsetmiştim. Aslında beynin üzerinde yüksek boyutlu bir zihin var. Holografik olarak yapılanmış bir alan var. Zihin alanındaki değişiklikler anında beyinde nöronlarla rezonansa girişiyor. Beyindeki sinir hücreleriyle titreşime giriyor. Bu nörokuantoloji bilgisi. Peki kognitif psikoloji de insan beynini bir bilgisayar gibi görüyor. Biyolojik bir bilgisayar gibi gözüyor. İnsan beyninde birincil olan yazılım mı, donanım mı? Beynimiz donanım, elektronik devreler gibi çalışıyor. Ve şu anda bir şey söylerken beyindeki nöroplastisite değişiyor. Eğer o benden duyduğunuz bilgiyi kabul ederseniz enter tuşuna basmışsınız gibi bilgi inanışa dönüşüyor. Bilgi inanışa dönüşüyor. Onu tekrar ederseniz alışkanlığa dönüşüyor. Onu da tekrar ederseniz 6 ay sürerse bu kişiliğe dönüşüyor bir bilgi. Ve bu beyinde tamamen ilk başta elektriksel network olarak var. Daha sonra kimyasal network olarak yazılıyor. İngilizce konuşan, Fransızca konuşan, Arapça konuşan aynı farklı networkler kullanıyor beynimizde. Yani beynimizi açıklayan model bu. Bu nedenle ben burada ben bilinci nasıl oluşuyor? Ben kavramı, ben bilinci nasıl oluyor? Zihin, beyin ve bedenden daha büyük ve daha fazla ben bilinci. Yani beynimizden daha büyük, zihnimizden de daha büyük, bedenimizden de daha büyük. Fakat eğitime açık ilkel bir enerji.
Bizde doğuştan gelen ilkel bir enerji var. Bunun için Freud şunu söylemiş, çocuklar primer narsist demiş. Kendilerini severler çocuk, bebekler. Büyüdükçe sevgilerini oyuncaklarına, annesine, babasına, topluma, insanlığa ve vatanına, insanlığa, yaratıcısına sevgi yatırımını yapma derecesinde yatırımını yönetirler insanlar. Şizofrenlere de sekonder narsist demiş. Şizofrenlerde ne olmuş? Kendilerini sevmeye başlıyorlar şizofrenler. Şizofrenlere bakın, kendi hayal dünyalarında gayet mutludur. Kendimizi inşa ederken hayal kurmak önemli ama hayallerimizin Mevlana'nın söylediği gibi pergel gibi olsun hayallerimiz. Bir ayağımız yerde olsun, bir ayağımız havada olsun. Eğer bu şekilde hayal kurabiliyorsak biz o hayalden hiç korkmamak gerekir. Realizm, aktivizm ve idealizm. Bu üçlü dengeyi kurabilmek çok önemli. Ve aslında zihnimiz, aklımız, maddi karşılığı olan beynimiz kuantum alanda yankılanan bir kuantum alıcısı. Holografik bir beyin evrende yaşıyoruz ve ayna nöronlarla beynimizdeki yani nasıl motor ayna nöronlar var, kolumuzu kaldırdığımız zaman karşı tarafın beynindeki kol kaldırma ile ilgili bölge aynı anda harekete geçiyorsa duygusal ayna nöronlar var beynimizin. Biz güçlü bir duygu hissettiğimiz zaman karşı beynindeki kimsenin güçlü duygularla o duyguyu algılamasını sarıyoruz, fark ediyoruz. Hani vardır izdivaç programlarında elektrik aldım diye. Aslında doğru söylüyorlar ha. Ciddi şekilde beyinler konuşuyor. Yani bizim dilimizden çok beyinler konuşuyor. Mesela bir yaşındaki çocukları düşünün. Bir çocuk ağladığı zaman, bir yaşındaki çocuklar aynı odada olsun. Biri ağladığı zaman hepsi başlar ağlamaya. Niye? Çünkü kendi acısıyla başkasının acısını daha öğrenememiş. O ağladığı zaman kendi canının acıdığını zanneder. Çünkü empati duygusu kavramı daha beyinde şekillenmemiş. Duygular karışabiliyor. Bu nedenle, yani ben bilinci bu nedenle özellikle özgür iradesi olan bir varlık insan. Diğer canlıların genetik olarak kodlanmış, doğuştan itibaren yemek, içmek, üremek, barınmakla ilgili yaşıyor. Ama insanda özgür irade var. Sınırsız ihtiyaçları var, sınırsız istekleri var, sınırsız beklentileri var ama gücü sınırlı. O halde kaynakları verimli bir şekilde kullanması lazım. Psikolojik sermayesini iyi yönetebilmesi gerekiyor bu nedenle. Ve burada biz bunu yapan bir dış iradeyi, gücü, ilgiyi, zekayı bilmiyoruz ama biz bizdeki bu enerjiyi eğitebiliyoruz. Bir nükleer enerji var içimizde. Bu enerji, yani toplum bu enerjiyi bastırıyor.
Anneler babalar farkında olmadan bu enerjiyi neme lazım, yeni icat çıkarma gibi bastırıyor. Ya neme lazım ve yeni icat çıkarma en çok önünüzdeki engeller olmalı sizin. Bunları hiç neme lazımı dikkate almayın. Yahut da el alem ne der? Dünyanın en büyük Illuminati örgütü diyorlar ya. Dünyanın en büyük Illuminati örgütü el alem ne der örgütü. Hiç bunları yok sayın ve hedefinize doğru ilerlemek için A planı olmazsa B planı, C planı, bu planları uygulayın. Özellikle ben kendi tecrübelerimden edindiğim ezber bozan bir hayat istiyorsanız muhakkak sadece A, B planınız olmasın, Z planınız bile olsun. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.